Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Çarpanlar ayırma test 5'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıda Fatih'in bilgisayarında hazırladığı bir sorunun görseli verilmiştir. X kare eksi 4x eksi 3, x kare eksi 16 bir denklem vermiş. En sade hali x eksi 1 olduğuna göre a tam sayısı kaçtır diyor. Fatih bilgisayarda hazırladığı bu soruyu kontrol ederken ekrandaki halin hatalı olduğunu fark edip sorudaki 3 ve 4 rakamın yer değiştirilmesi durumunda hatanın giderildiğini görmüştür. Şimdi 3 ile 4'ün yerini değiştiriyorum. Tamam. Şimdi x kare, bak işaretlere dokunmuyorum. Sadece 3 ve 4'ün yerini değiştiriyorum. Bölü x eksi 4 çarpı x artı 4. Çarpı olarak yazıyorum bunu. Ters çevirip çarpacağım çünkü. X artı 3, x kare artı 3x eksi 4 işareti olduğu yerde bıraktım. X artı a. Devam ettirdim işlemi. X eksi 4 çarpı x artı 1 bölü x eksi 4 çarpı x artı 4 çarpı x artı 4 çarpı x eksi 1 bölü x artı a. X eksi 4'ler gitti. X artı 4'ler gitti. Sonucun x eksi 1 olmasını istiyorum. Demek ki buradaki a 1 olmalı ki bunlar da gitsin. Sadece x eksi 1 kalsın arkadaşlar. Geldim ikinci soruya. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde x, a ve b gerçel sayıları işaretlenmiştir. Şu b sayısı o zaman x eksi 3'tür. A sayısı da x artı 4'tür. Yukarıya yazıyorum. X artı 4 çarpı x eksi 3. Sadeleştirilerek pay ve paydası birinci dereceden bir denkleme dönüştürülebiliyormuş. Demek ki o zaman aşağısı ya x artı 4. Buranın 24 olması için x artı 6 ya da ikinci bir opsiyon olarak x eksi 3 de sadeleşiyor olabilir. X eksi 3 çarpı x eksi 8 arkadaşlar. Ve m'nin alabileceği değer istiyor o zaman. Eğer bu ifade olursa x kare artı 10x artı 24 olur. Bu ifade olursa x kare eksi 11x artı 24 olur. M o zaman ya artı 10 ya eksi 11 olabilir. Totalde de alacağı değerler toplamı eksi 1 olur arkadaşlar. Geldim 3. soruya. A ve B sıfırdan ve birbirinden farklı iki gerçel sayıdır. İfadenin sayısal değerinin hesaplanabilmesi için bir açalım bakalım önce. Payda işledim. A küp eksi B küp bölü AB çarpı. Burada da A eksi B paydasında paydalar eşitlenecek. O zaman ters çevirirsem A çarpı B bölü A eksi B olacak. Şimdi A küp eksi B küp A eksi B çarpı A kare artı AB artı B kare diye küp açılımı yapılır.
AB burada var. AB yukarıda var. A eksi B de burada var. Bunlar gider, bunlar gider, bunlar gider. Bana görüyorum ki A da lazım, B de lazım. A artı B'nin sayısal değerinin bilinmesi yetmez o yüzden. O yüzden birinci öncül yanlış olmuş oldu. A eksi B ile A artı B'nin değerleri bilinmesi yeterlidir. Şimdi ben eğer A eksi B'yi ve A artı B'yi biliyorsam, burası işte K, burası M olsa taraf tarafa toplayıp A'yı da B'yi de bulabiliyorum ya iki bilinmeyen denklemden. O yüzden bu yeterlidir. A küp artı B küp ifadesinin bilinmesi yeterli değildir. Çünkü bana kareli kareli ifadeler lazım. Yani A da B de ayrı ayrı lazım. O yüzden 3 de yanlış. Yalnız 2 doğru seçenek oldu arkadaşlar. Geldim 4. soruya. Aşağıdaki kare ve dikdörtgen kenar uzunluklarının yanındaki harf ile gösterilmiştir. O zaman burası A kare, burası B kare, burası C kare, burası AC, burası AB, pardon, burası AB, burası BC. Şimdi bak A kare, B kare, C kare 3 tane terim var. Bana bu A artı B artı C'li bir ifadeyi anlatır. O da zaten bir tek E seçeneğinde var. Üçlü, 3 terimli tam kare aklıma gelmeli arkadaşlar. Geldim 5. soruya. X eksi 6 bölü kök x eşittir 37 olduğuna göre x eksi 6 kök x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bunun bir kısmını bu tarafa atıyorum. X eksi 36. 36'lık kısmını atıyorum. Bunu da bu tarafa atıyorum. 1 kalmıştı diğer tarafta. 6 bölü kök x. Şimdi x eksi kök 6, x eksi 36 kök x eksi 6 çarpı kök x artı 6 diyerekten ayrılır. Kök x artı 6 bölü kök x diyerekten de bu şekilde kalır. Kök x artı 6'lar gider. İçler dışlar. Kök x'ler çarpılırsa x olur. Eksi 6 kök x eşittir 1'dir. Benden istediği ifade de zaten bu olmuş olur arkadaşlar. Geldim 6. soruya. X artı 1 bölü x eşittir 1'miş. Payda eşitlesek x kare artı 1 bölü x eşittir 1. Minik bir içler dışlar x kare artı 1 eşittir x. X kare eksi x artı 1 eşittir 0. Şimdi şurayı da x eksi 1 ile çarpıyorum. Artılı olacak. Şurayı da x artı 1 ile çarpıyorum. Ne oldu? X artı 1, x artı 1 değil, x küp artı 1 olmuş oldu. Karşı taraf yine 0 olmaya devam etti. O zaman x küpün ben eksi 1 olduğunu buldum. O zaman ben bu ifadeleri şu şekilde bir 2021'i 3'e böleyim. Kaç tane 3'ün küpü var içinde? 202'nin 20'nin içinde 6 tane var. 18. 22'nin içinde 7 tane var. 21. Ne kaldı? 11'in içinde 3 tane var. 9. Kalanım 2. Yani x küp üzeri 673 çarpı x kare artı 1 bölü x küp üzeri 673 çarpı x kare.
X küp dediğim şey eksi 1. Eksi 1'in küpü çarpı x kare. 1 bölü eksi 1'in küpü değil burası. 673. kuvveti. Burası da 673. kuvveti çarpı x kare. Buradan eksi geldi. Buradan da eksi geldi. Eksi x kare eksi 1 bölü x kare olur. Hatta eksi parantezinde x kare artı 1 bölü x kare olur. Yani normal klasik soruların benden istediği cevaba geldik. Tamam. Şu ifadeye bir ayar çekelim. Her iki tarafın karesini alalım. X kare artı 2 artı 1 bölü x kare eşittir 1. At bunu karşıya. Eksi 1. Yani benden istediği şu ifade eksi 1'miş. Eksi 1 yerine yazarsam başındaki eksiyle beraber artı 1 olmuş olur arkadaşlar. Geldim 7. soruya. 7. soruda diyor ki Fatih telefonunda bulunan bir uygulamayla çarpanlarına ayırma konusuna ait çözümlü soruları incelemektedir. Telefon ekranının bir bölümü kırık olması sebebiyle x kare artı ax eksi 12 şeklinde ilk ifadede bulunan a sayısını görememektedir. Tamam. Şimdi sonucunda 2 çarpı x artı 3 çarpı x artı 1 olduğunu görmüş. Yani şu ifadeyi toplayınca bu oluyormuş. Şimdi x kare artı ax eksi 12 artı x artı 3 çarpı x artı 6 eşittir 2 çarpı x artı 3 çarpı x artı 1. Şimdi şurayı komple karşıya atsam. X kare artı ax eksi 12 eşittir. X artı 3 parantezini alabilirim burayı. X artı 3 parantezinde 2x artı 2 eksi x eksi 6 kapattım. Ne oldu burası? X eksi 4 oldu. Burası da x artı 3. Tamam. X kare artı ax eksi 12 eşitliği var. Bir tek burada bilinmeyen a. Çarpınca ne olur burası? X kare eksi x eksi 12. X'in katsayısı demek ki eksi 1 oluyormuş arkadaşlar. Dedik ve 8. soruya geçtik. P bir asal sayı ve x ve y birer pozitif tam sayı olmak üzere. X kare eksi y kare yani x eksi y çarpı x artı y eşittir p. P bir asal sayıysa şu 1, şu p olmak dışında başka bir çarem yok. Yani x eksi y 1'miş. X eksi y'nin 1 olduğunu aldıysam bunun her iki tarafın karesini alalım. X kare eksi 2xy artı y kare eşittir 1. Şimdi x kare artı y karenin 25 olduğunu biliyorum. Eksi 2xy eşittir. 25'i karşıya attım. Eksi 24. Xy buradan nedir?
12 olmuş olur. X, Y 12 ise şuraya 12 olduğunu biliyorum. Ve ne olması lazım? Farklarının 1 olması lazım. 4 eksi 3 değil mi bu? Çünkü burası x, burası y, burası da p olacak. Çünkü hayır, burası 1 olacak. Çünkü x eksi y'nin 1 olduğunu görmüşüm burada ben. Tamam, demek ki p dediğim sayı da 4 artı 3'ten x artı y'ydi ya. 7, 12 çarpı 7'den 84 gelmiş olur arkadaşlar. Dedim ve 9. soruya geçtim. Şimdi bak 9x kare artı 4x kare var. Yukarıda 9x kare var, aşağıda 4x kare var. Bunların tersi. O tersi düz etmek için 3 bölü 2 ile genişletiyorum ifadeyi. Şimdi şunu böyle içeri dağıttığımı düşünürsek 2'ler gider 3x eksi 3'ler gider 1 bölü 2x eşittir. 3 bölü 2 ya, 2'ler de gitti 6. Her tarafın karesini alıyorum. 9x kare. Çarptım bunlar gitti. 3 bölü 2, 2 katı. Eksi 3 mü kaldı? Eksi 3 artı 1 bölü 4x kare eşittir 36. Bunu da attım karşıya. 39 olmuş oldu arkadaşlar. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Ve son sorumuza geçtik. <clears throat> X elemanıdır tam sayı ve x büyüktür 5 olmak üzere yukarıda orijinal markasına ait özdeş şekerlerle dolu olan iki farklı ebattaki şeker kutusu verilmiştir. X kare artı 7x artı 12. Hatta şu x artı 4 çarpı x artı 3 diyerekten çarpanlarına ayrılır. İkinci kutuda x eksi 3 çarpı x artı 3 diyerekten ayrılır. Tamam, bir torbaya konuyor. Tamam. Şu ikisini toplayacağız o zaman. X artı 3 parantezinde toplarım ben bunları. 2x artı x artı 3 parantezinde topladık. 2x artı 1 oldu. Hiç artmayacak şekilde 2x artı 1 kişiye eşit şekilde dağıtılabilir. Ya zaten ben bunu 2x artı 1'e gönül rahatlığıyla bölerim. X artı 1 kişiye eşit şekilde dağıtılabilir. Torbadan 3 şeker alındığında alalım. Burayı şu yok şu an. Dağıttığımda 2x kare, x oradan 6x oradan 7x artı 3. 3 şeker aldım. 2x kare artı 7x. X parantezinde 2x artı 7. Bu da 2x artı 7'ye çok rahat bölünür. 3 de doğru söylüyor ama x artı 1 diye bir çarpanımız mevcut değil. Yani 1 ve 3 aradığım seçenek arkadaşlar. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.